Recep'in yolladıkları siz misiniz? Sen gel bakayım şöyle. Sen, sen.
Şey, e, Deniz Hanım, abla bizi Ortaköy'den Recep abi gönderdi. Mümkünse iyi davransın dedi.
<laughs> Ay. Merak etme sen kocacığım. Aa, sakin ol biraz. Söyle bakayım, hangi takımı tutuyorsun sen?
Takım? Kim? Hangi takım?
Sakin ol kocacığım, sakin ol. Heyecan yapma. Bana bak, beni oyalama, kafanı kırarım senin ha.
Lan oğlum ne oluyor lan içeride?
Oluyor hadi, hadi kocacığım hadi. Erkek oldun artık kocacığım. Erkek, erkek.
Şey, biraz uzun sürdü ya, bizim çocuklara iki kere yaptığımızı söyler misin?
Aa, dert ettiğin şeye bak kocacığım. Ne ikisi? Beş kere yaptık, beş.
Sağ ol Deniz abla.